Aa, köpek ve aksesuarları varmış. Kuzey bak burada ne varmış. Beğendin mi? Sepete atalım. Başka ne istiyorsun? Bakalım. Aa, araba. Bunlar varmış. Bunu da mı istiyorsun?
Onunla oynamıyorum lan, onunla oynamıyorum.
Kuzey bak. Süslü köpek. Başka ne var gel. Ha, Barbie. Kuzey bak Barbie. Başka ne varmış? Başka ne varmış? Aa, bu nasıl bir şey? Beğendin mi? Hiç bakmadan sepete atıyorsun Kuzey. Hiç bakmadan sepete attın.
Kuzey gel. Bak sakız. Sakız. Sakız bu.
Aa, babası da sakız almış.
Oğlum istemiyor musun?
Buradan ne alıyorsun? İstediğin her şeyi alabilirsin. Doldur sepete. Başka? Başka ne alacaksın? İstediğin kadar alabilirsin. Tamam.
Şunlardan da al.
Bunlardan da al. Kaç tane istiyorsun? Bir sürü bir sürü al, bir sürü al.
Dandiklerinden niye aldın oğlum ya? Şunlar ileri bak. Bak şunlardan al, şunlardan. Şunlar daha iyi. Şunlardan al Kuzey.
Aa Kuzey, babam bunları beğendi. Aa evet, bunu ben de sevmiyorum.
Şunlardan al.
Şunları seviyorum.
Bunlardan al, bunlardan. Al. Şundan ya da bundan al.
Hayır bu güzel değil, şu güzel. Tamam al hepsini al, hepsini al Kuzey. Babam görmeden al hepsini. Doldur sepeti doldur. Kuzey bir sürü alışveriş yaptı. Hadi gidelim.
Buradan alalım Kuzey de. Hı.
Kuzey taşıyabiliyor musun? Ağır mı? İstersen ben taşıyayım. Çok güçlüsün. Allah! Ya! Nazar değdi. Eyvah. Bir şey olmadı. Hadi devam. İstersen ben taşıyayım. Yorulunca söyle, tamam mı?
Gel gel, hareket etmiyor. Gel gel.
Gel korkma, araba gelmiyor. Seni görüyor, gelmez.